Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulü Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin ve Resulü Hasan Dostu. Ve inşallah Fazla Hasan Tarikatuna suhbe vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine kulû halâlen tayyiben ve lâ tettebi'u hutuvateşşeytan innehu lekum aduvvun mubin. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle ey temiz şeylerden yiyin diyor. Güzel temiz olan şeyleri yiyin. Şeytanın peşinden gitmeyin. O sizin büyük düşman, en büyük düşmanınızdır. Maalesef insanlar tam tersini yapıyor. Ne kadar kötü şeyler varsa, pis şeyler varsa onlara yeltenip onları yiyorlar. Şeytanın peşinden de koşturuyorlar. Ne emrediyorsa şeytan onu yapıyorlar. Yani bu ahir zamanda, yaşadığımız zamanda onu yapmak, şeytan peşinden gitmek marifetmiş gibi herkes koşturarak onun peşinde gidiyor. Körü körüne onun cehenneme götürdüğü bildikleri halde umurları değil. Dünyada yapacakları tek şey ne kötülük varsa, Allah'ın men ettiği şeyler varsa onu yapmak. O bir fayda veriyor zannediyor. Biz bunu yaparsak tatmin oluruz, mutlu oluruz. O tam tersi oluyor. Ne kadar günah işlesen o kadar daha fazla nefsin azıyor, daha fazla istiyor. Eski zamanda var, bilmiyorum şimdi var mı, bir hastalık var. İstiska derler, yani susuzluk derler. Ne kadar su içse kanmıyor. Su daha fazla istiyor. Ya deniz suyu içse gene aynı şekilde susuzluğunu gidermez. Bu ne kadar günah işlesen o kadar Allah'ın hikmeti, o kadar daha fazla nefsini azar, daha fazla istersin. Her türlü günahı işleyen insan Bunu yapıp da ben tatmin olayım, şey yapayım diye yapan insan kendi kendini kandırır. Şeytan kandırır kendisini. O yaptığı şeyler daha fazla susuzluğunu, iştahını, şeyini, her türlü kötülüğü daha fazla alevlendirir, daha fazla o ateşi çoğaltır. Yapacağı şey o ateşi hayır hasene tevbe etmekle onu söndürür. Tevbe günahları affettirir. Günahları da bağışlattırır. Allah Azze ve Celle bağışlar tövbe edene, istiğfar edene, onu hep bütün günahları affeder. Şimdi bunu yapayım da daha sonra tövbe ederim demeyin. Hemen zarardan nereden dönersen kârdır derler. Onun gibi günahını yapacak şeyi, günah işleri tövbe edip onlara ikinci defa dönmemek niyetine yapması lazım insan. Tövbe ettim Allah rızası için bu şeylerden vazgeçtim. Allah muhakkak Allah Azze ve Celle yardım eder. O kötülükten muhafaza eder. Allah hepimiz yardım etsin. Allah insanlara hidayet versin. Hepimize kuvvetli iman versin ki rahat edelim. Dünyada da rahat eder o vakit insan, ahirette de rahat eder. Saadete ulaşır. Ve minallah tevfik. El Fatiha.